Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şu an saat 6:40. Ondan yani daha yeni uyandım. Video çekmek için 6:40 gösterim hatta şöyle. 6:43. Sesim ondan böyle arkadaşlar, yani kusura bakmayın. Evde ablamla annem uyuyor, ondan kısık sesle video çekmem gerekiyor. Girelim bari. Şunları yapalım. Başka var mı? Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Bu karakter gelmiş. Bir de kromatikler gitti. Yani kromatiklerin bazıları gizemli oldu. Bazıları destansı oldu. Bazıları efsanevi oldu. Mesela durun göstereyim arkadaşlar size. Surge arkadaşlar efsanevi oldu. Görüyorsunuz. Çıkalım. Bakın. Bu da şeydi zaten. Kromatikti. Biliyorsunuz. Yok, bu gizemli miydi kromatik? Ezan okunuyor şu an. Mesela Gale destansı oldu. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bence ezan bitsin gelelim arkadaşlar. Yani ezanda oyun oynayamayız. Günah. Ezan bitsin arkadaşlar, ben geleyim. Ezan bitti arkadaşlar, geldim. Şimdi bu Mico'yu göstereyim size. Şöyle tanıtayım. Zıplıyor arkadaşlar. Tam maç atayım ben. Bir maça girsin gelin ben arkadaşlar. Girdi arkadaşlar. Şöyle zıplıyor. Ama iyi de hasar veriyor yani. Gel, kim daha güçlü? Aa, o daha güçlüymüş. Hadi gol atarsın be. İnşallah ses buğulu falan gitmiyordur. Aa, mesela böyle sıyrılıp kaçabiliyorsunuz. Böyle şansınız da var.
Gel. Hayır. Öldüm. Hayır, onların birinci golü geliyor. Ha, tuttuk. İkimizi de öldürdü. Ya tut onu, onu da öldür ya. Ultisini de göstereyim arkadaşlar. Böyle sıçrıyor. Öldürdüm. Yanlışlıkla bu açıldı. Böyle bir karakter ya ama güzel. Bayağı güzel hatta. Tamam, öldürdüm. Hayır. Bir ultim daha var. Çimenliğe düşeyim. Öldü. Bayağı güçlü görüyorsunuz. At onu, at onu be. Yes. Onların birinci golü, bizim de birinci golümüz geldi. Bir ulti daha atalım. Ulti de bu arada canlı da yeniliyor. Bakın. Artı veriyor. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Yeni yeni içerikler gelecek. Kaç like gelir? 500 like gelir mi? Bence gelir. Hop. Attım topu. Hayır. Heh. Neyse, buğulu olduymuş. Ama 30 saniye var, inşallah beraberlik olmaz ya. At. Zıplayacaktım, zıplamam özelliği. Ya hayır, beraber. Hayır, gol yedik. -2 mi? Of.
This is just a side gig.
Knockout mu oynasak? Yeni bir karakter daha gelecek arkadaşlar. 17 Aralık'ta. Bugün zaten 17 Aralık Pazar. Göstereyim size şöyle. 17 Aralık Pazar arkadaşlar bugün. Bugün yeni bir karakter geliyorlar. Yani geliyor. Kedi. Bir tane kedi geliyor, biliyor musunuz bilmiyorum ama. Daha gelmemiş herhalde. Evet. Benim bir hesabım daha vardı arkadaşlar, böyle bu isimli. İstiyorsanız ID'mi de verin burada. Bakın yazarsınız ID'mi. Tamam. İşte benim bir hesabım daha vardı. Bu atlan gulu gulu diye. Onu yeni koymuştum ben. Yeni koymuştum arkadaşlar. Yani neredeyse bütün karakterleri aldım ama böyle güzel karakterler Byron'a girdik yanlışlıkla. Neyse, bu kadar güzel karakterlerim yoktu benim arkadaşlar. Bir şey dedi, eski hesabınıza geri dönmek istiyor musunuz dedi. Yükleyin filan dedi. Ya 15 karakter filan vardı bende. Ben de tamam dedim, yükleyeyim dedim. Bazıları yoktu, tamam ben yeni aldım da. Şöyle göstereyim. Mesela Gale vardı, Surge vardı, Gray vardı, Buzz yoktu, Fang yoktu, Max de yoktu, Mortis de yoktu. Ama Ruff vardı, Bo vardı, Emz vardı, Stu vardı, Griff yoktu, Frank, Gale. Yani gördüğünüz buradaki her şey vardı. İşte ben de geri döndüm bu hesabıma. Bu arada arkadaşlar bir iki aydır video atmıyorum, kusura bakmayın. Okul olduğu için. Okul olmasaydı arkadaşlar ben bayağı bir gün atardım. Kusura bakmayın. Her pazartesi, yani cumartesi pazar video geliyor. Sözüm söz. Dün çekecektim arkadaşlar. Çok işim olduğu için çekemedim. Hep ödevleri falan yaptım. Her şeyi yaptım. Ondan. Mesela video bayağı uzun oldu. Başlayalım. Bence girsin, gelin ben. Neyse girdi zaten.
Testing 1, 2, 3.
Testing.
Bunun çok iyi bir avantajı var. Mesela canınız yok mu arkadaşlar? Böyle geriye kaçabiliyorsunuz. Ama ben galiba öleceğim. Hayır, geri kaçacaktım. Ya güzel karakter de hasarı da bayağı şey yani. İyi. Ama hop. Canı bayağı az. Şu koltuğu öldürsem. Zıpladık. Boşuna zıplamışım. Adios amigos. Ha, Shelly'nin vallahi var ultisi. Neyse, boşu boşuna ulti attı. Evet. Alacağız gibi gözüküyor. Ben gözüm gözüküyor, alacağım. Ben evet aldık zaten. Evet, lobiye dönelim. Zaten lobiye döndüğümüz 2 dakikada dönüyor. Evet, 8 geldi. 5500 olduk. Bunu merak edenler var mı arkadaşlar? Adı neydi bunun, adını unuttum. Ha, star hediyeleri. Tam bir tane star hediyemiz geldi arkadaşlar. Yeni olduğu için artık kupalarla da böyle kasabiliyorsunuz. Şey yapabiliyorsunuz. Ben açıyorum. Ha, ben bunlarda çok şanssızım. Evet, görüyorsunuz. Acayip şanssızım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. 500 like gelirse arkadaşlar veya 100 like, bir iki hafta içerisinde arkadaşlar Roblox videosu geliyor. Sözüm söz. Roblox videosu isteyenler arkadaşlar yoruma yazsın. Ya da başka bir oyun isteyenler gene yoruma yazsın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.